Herkesin merak ettiği iki soru, iki cevap. Allah Teala bütün geçmiş ve gelecek olayları biliyor. Öyleyse yaptığımız hatadan dolayı günah, iyilikten dolayı sevap niçin veriyor? Cevap, Allah Celle Celaluhu kullarını hem iyiliğe hem de kötülüğe meyilli olarak yaratmış. Kur'an'da haramı ve helali bildirmiş ve kullarını serbest bırakmış. Bir kişi aklını ve düşüncelerini kötülük yapmaya kullanır ve o işi işlerse günah yazılır. Hayır yoluna kullanır ve hayır işlerse sevap yazılır. Örneğin irademizi alkollü içki içmeye kullanır, içki şişesini elimize alır ve kendi isteğimizle içersek, kendi isteğimizle günah işlemiş oluruz. Tam aksine Allah Celle Celaluhu bizi kendisine tanımamız ve ibadet etmemiz için yarattığını düşünerek ve isteyerek abdest alır ve Kur'an okumaya başlarsak, Allah Teala bu gayretimizden dolayı sevap ve mükafat verir. Neticede kul yaptığı hayır ve şer işinde kendisi sorumludur. Allah Teala helal haramları niçin yarattı? Cevap, kullarını imtihan etmek için. İtaat edenleri cennetle müjdeliyor, isyan edenleri cehennemle korkutuyor.